Para harcamayı bırak ve bunu dene. Coca-Cola'yı sabunla kullan. Sonra bana teşekkür et. Bu kadar basit. Bir sabun ve bir rende al ve başlayalım. Sabunu doğrudan tencereye rendele. Kolay değil mi? Hepsi rendelendikten sonra sihir başlıyor. Tencereye 600 mililitrelik Coca-Cola ekle. Evet, Coca-Cola. Sonra da oda sıcaklığında 500 mililitrelik su ekle. Orta ateşte sabun eriyene dek karıştır. Hepsi eridi mi? Harika. Ateşi kapat. 150 mililitrelik su ve bir kaşık tuz karışımı hazırla. İyice karıştır. Sonra yavaşça tencereye ekle. Kıvamın hızla kalınlaştığını göreceksin. Neredeyse büyülü. Karışım hazır olunca kapaklara dök. Üzerlerini ört ve soğumaya bırak. Acelen varsa buzdolabına koy. Ama şart değil, hızlı sertleşir. Soğuyunca bak, harika temizleyici ve parlatıcı. Lekeli kaplar için biraz alıp süngerle ovala. Parlaklığa bak, yeni gibi. En iyi kısmı sadece temizlemez, parlak bir görünüm verir. Artık biliyorsun. Bunu evde dene. Metal eşyaların içine yap, sonuçlara şaşır.